Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ateistlere de ki Allah'ın varlığına dair deliller ikinci. bölüm. Kainattaki hassas ayarlar. A. Gökyüzündeki deliller. 1. Kainatın yaratılışı. İbrahim Pir Ahmetoğlu. Göğü kendi ellerimizle biz kurduk, biz onu genişletmekteyiz. Zariyat Suresi 47. ayet. İnkar edenler görmediler mi ki göklerle yer bitişik bir haldeyken biz onları birbirinden ayırdık. Hayat olan her şeyi sudan yarattık. Hala inanmıyorlar mı? Enbiya 30. Yüzyıllar boyunca Allah'a inananlar Allah'ın kainatı yoktan yarattığını, ateistler ise maddenin ezeli olduğunu, dolayısıyla kainatın yaratılmadığını, onun her zaman var olduğunu, başlangıcı olmadığını iddia ediyorlardı. 20. yüzyılda yapılan ilmi buluşlar, dindarların iddia ettiği gibi kainatın yoktan var edildiğini, yani Allah tarafından yaratıldığını ortaya koydu. Şöyle ki, 20. yüzyıla gelinceye kadar kainatın tamamı Samanyolu galaksisinden ibaret sanılıyordu. Fakat Edwin Hubble 1924 yılında o dönemin en güçlü teleskobuyla gökyüzünü gözlemlediğinde Samanyolu haricinde farklı galaksiler olduğunu keşfetti. Galaksiler üzerinde uzmanlaşan Hubble bir başka şok edici keşif daha yaptı. Bu galaksiler birbirinden uzaklaşıyorlardı. Galaksiler birbirinden uzaklaşması gelişigüzel değildi ve çok hassas bir ölçüde cereyan ediyordu. Gözlenen galaksinin Samanyolu galaksisi olduğunu düşünürsek, diğer galaksiler ne kadar uzaksa uzaklaşma hızı da o kadar artıyordu. Uzaklaşmadaki bu ölçüye Hubble sabiti denilmiştir. Fizikçi Stephen Hawking bu sabit biraz fazla veya az olsaydı hayat mümkün olmazdı demiştir. Yani bu sabit biraz az olsaydı kainat şu zaman diliminde yeterli bir şekilde genişlemeyecek, yıldızlar yoğunlaşacak, bir yer genişlik bulamayacaktı. Eğer biraz fazla olsaydı atomlar arası mesafe o kadar fazla olacaktı ki atomlar bir araya gelip yıldızları oluşturamayacaklardı. Galaksilerin birbirinden uzaklaşması daha önce onların birbirine yakın olduğunu, hatta daha da geçmişe doğru gidildiğinde bir zamanlar olmayıp büyük bir patlamaya ortaya çıktığını gösterdi. Hubble'ın keşfettiği kainatın genişlemesi büyük patlamanın gerçek olduğunu, her şeyin uzayın, zamanın, hatta fizik kanunların dahi yaratılmaya başlandığı tekil noktanın varlığını gösterdi.
Bu konu ilim adamlarının hararetli tartışmalarına sebep oldu. Çünkü bu yeni buluş ateist bilim adamlarının kabul ettikleri şeyi çürütüyordu. Onlara göre kainatın başlangıcı da sonu da yoktu. Bu yüzden bu görüşe karşı çıktılar ve bunu çürütmek için araştırmalar yaptılar. Fakat yapılan bütün araştırmalar sonunda büyük patlamanın gerçek olduğunu ortaya koydu. Hatta yapılan ölçümler neticesinde kainatın yaşı 14 milyar yıl olarak tahmin edildi. Bir bilim adamı kainatın ilk dakikalarını anne karnında bebeğin tek hücreden bölünerek çoğalmasına benzetir. 24. Sheldon L. Glashow, The Charm of Physics, American Institute of Physics, IOP 1991 sayfa 42. Hakikaten anne rahminde hücrelerin bölünmesi gözlemlendiğinde karmaşa içinde durmadan bölünerek bir çoğalma olduğu, belli bir süre sonra o karmaşadan kalp ve atışları, eller ve ayaklar ve diğer organların belirlemeye başladığı görülür. Başlangıçta bize karmaşa gibi görünen bir şeyden sonunda belli bir düzen ve plan ortaya çıkar. Evrenin doğumu ve gelişmesi de buna benzemektedir. Astrofizikçiler Big Bang sonrası evrende patlamanın genişleme kuvvetiyle maddeyi çekerek genişlemeye engel olan evrensel çekim kuvveti arasında hassas bir denge olduğunu söylüyorlar. Kozmoloji uzmanı Profesör Paul Davies'in ifadesiyle dikkatli ölçümler kainatın genişleme hızını kritik bir değerin çok yakınında tespit etmiştir. Öyle ki kainat kendi kütle çekim kuvvetinden kurtulacak kadardır ve sonsuza kadar genişleyebilir. Eğer patlamanın hızı biraz yavaş olsaydı çekim gücünden dolayı kainat kendi içine çökerdi. Birazcık fazla olsaydı kainatın maddeleri tamamen dağılıp gitmiş olurdu. Şu suali sormak hayreti muciptir. Kainatın bu genişleme hızı o kadar hassas bir şekilde ayarlanmıştır ki hızın değeri bu iki felaketin çok ince ayrım çizgisine düşmüştür. Eğer patlama meydana geldiğinde bu hız gerçek hızından sadece 10,-18 kadar farklı olsaydı bu dengeyi yok etmeye yetecekti. Kainatın patlama gücü inanılmaz bir hassasiyetle kütle çekim gücüne hemen hemen denk gelmiştir. Büyük patlama öyle alelade bir patlama olmayıp patlamanın şiddeti gayet zarifçe düzenlenmiştir. 25. Paul Davies Superforce, The Search for a Grand Unified Theory of Nature, O Taunton Book, Published by Simon Schuster, New York 1984, sayfa 184. Ayrıca Paul Davies, God and Now, the Now New Physics, Simon and Schuster 1983, sayfa 179.
Büyük patlama gerçekleştiğinde öyle şeyler oldu ki hepsi de bir hesaba, mizana ve dengeye göreydi. Profesör Paul Davies, The Mind of God, Tanrı'nın Zihni adlı kitabında başka bir noktaya dikkat çekiyor. Big Bang esnasında eğer elektron ve protonun kütlelerinin toplamı normal olarak bir nötronun kütlesinden biraz daha az olmak yerine birazcık daha fazla olsaydı netice felaket olurdu. Kainatta her yerde bütün hidrojen atomları nötron ve nötrinonlar oluşturmak üzere ayrışıvereceklerdi. Nükleer yakıtı kalmayan güneş büzülüp yok olacaktır. Bütün bunların neticesinde bütün bilim adamları büyük bir patlamayla ortaya çıkan ve daha sonra gittikçe genişleyen bir evrende yaşadığımızı kabul etmişlerdir. Genişleyen evren artık bir model değil, bilimsel çalışmalarla ispat edilmiş bir hakikattir. Büyük patlama, kainatın yoktan var edildiğini gösterdiği gibi onu var eden Allah'ı da göstermektedir. Çünkü yok olan kainatın kendi kendini var etmesi mümkün değildir. Öyleyse harici bir güç, yani sonsuz ilim, irade ve kudret sahibi Allah onu yaratmıştır. Bununla beraber bilim adamlarının bir kısmı büyük patlamayı kabul etse de Allah'a inanmamakta devam etmektedirler. Hatta içlerinden Stefan Weinberg gibi bazıları fanatik ateisttir. Onlar büyük patlamayı ve bu patlama esnasındaki harikulade hassas dengeyi çok iyi anlamalarına rağmen bu denge var ki üzerinde konuşuyoruz diyerek dengenin kendi başına bir gerçek olduğunu kabul ediyorlar. Bir kısım insaflı bilim adamları ise bazı hakikatleri ikrar etmekten kendilerini alamamışlardır. Mesela Prof. Davies bu konuda şöyle diyor. Şu evrendeki varlığımızın yalnızca talihin garip bir cilvesi, tarih içinde bir rastlantı, büyük kozmik tiyatroda ansızın beliriveren küçük bir ışık olduğuna inanamam. Evrenle ilişkimiz çok kişisel bir düzeyde. Bizim burada olmamız istenmiş. 26. Paul Davies, The Mind of God, The Scientific Basis for a Rational World, Simon S.C. Schuster, 1992, sayfa 232. 2. Yıldızlar, güneş ve gezegenler. Kıymetli kardeşim, güneşin, ayın, yıldızların Allah'ın varlığına delil oluşuna geçmeden önce onları tanımamız gerekir. Bu yüzden kısa bazı açıklamalar yapalım. A. Galaksi nedir? Güneşi, ayı ve yıldızları emrine boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır. Araf 54. Bilindiği gibi dünyamız ve diğer gezegenler güneşin etrafında dönerler ve bu sisteme güneş sistemi deriz. Güneş ve güneşe benzeyen diğer yıldızların uzayda bir araya gelerek oluşturdukları topluluğa da galaksi ve gökada denilir. Galaksilerin 100 milyardan fazla olduğu ve her galakside de ortalama 100 milyarın üzerinde yıldız bulunduğu kabul edilmektedir. Güneş sistemimizin içinde bulunduğu Samanyolu galaksisi disk şeklindedir ve içinde tahminen 100 milyar yıldız vardır. Çapı 100 bin ışık yılı kadardır. Yani galaksinin bir ucundan çıkan ışık diğer ucuna 100 bin ışık yılında varmaktadır.
R.C. Tyler Yıldızlar Yapıları ve Evrimleri, Anadolu Üniversitesi AÜFF Yayınları, Ankara 2004 sayfa 8. B. Güneş. Güneş ve ay hesap iledir. Rahman 5. Güneş kendisi için belirlenen yerde yörüngesinde akar gider. Yasin 38. Bizim lambamız ve sobamız olan güneş dünyamızdan 1 milyon defa büyüktür. Kendi etrafında saatte 70 bin kilometre hızla döner, ortalama 25 günde devrini tamamlar. Uzayda ise Samanyolu galaksisindeki yörüngesindeki saniyede ortalama 250 kilometrelik bir hızla seyahat eder. 28 Taşkın Tuna Hayat Kaynağımız Güneş, Yeni Asya Yayınları sayfa 20. Güneşin 10 saniyede kat ettiği 2500 kilometrelik mesafeyi jet uçakları ancak bir saatte kat ederler. Tabii ki bu seyahat esnasında bütün gezegenler ona eşlik eder. Cenab-ı Hak onu ve onun gibi milyonlarca yıldızı gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandırıyor ve söndürmüyor. Onları feza aleminde jet uçaklarından daha süratli ve dengeli bir şekilde topluca gezdiriyor ve birbirine çarptırmıyor. Çekim kuvveti ve denge. Muhakkak ki Allah gökler ve yer bulundukları yerden zail olmasınlar, gitmesinler diye onları tutmaktadır. Eğer onları tutmasaydı, onlar bulundukları yerden zail olsaydı, onları ondan başka kim tutardı? Fatır 41. Kütleleri, kütle çekim kuvveti denilen bir çekim gücü vardır. Bu çekim gücünden dolayı mesela yeryüzünde bırakılan herhangi bir nesne yere düşer. Nehirler yüksek yerlerden aşağı doğru akarlar. Çekim kuvveti kütlelerin kütlesiyle doğru, kütleler arasındaki mesafeyle ters orantıdır. Yani kütle arttıkça çekim gücü artar. Kütleler arası mesafe arttıkça çekim gücü azalır. Bu yüzden dünyanın merkezine yakın olan deniz kenarlarında yapılan bir ağırlık ölçümüyle yüksek bir dağda yapılan ölçüm arasında çok az da olsa fark olduğu görülür. Veya bir ağırlık ölçümü dünyada farklı, ayda farklı neticeler verir. Hiç düşündün mü? Madem dünyanın bir çekim gücü var, öyleyse ay niçin dünyaya düşmüyor veya ay niçin dünya etrafında dönüyor da uzaya fırlayıp gitmiyor? Bu konuyu bilim adamları şöyle izah etmişler. Dünyamız üzerindeki varlıkları çektiği gibi aya da bir çekim uygular. Fakat ay ortalama 382 bin kilometre uzakta olduğundan çekim gücü onu dünyaya düşürecek kadar değildir. Aynı zamanda ay dünya etrafında saatte 3660 kilometre hızla seyahat eder. Jet uçaklarının bir saatte 2500 kilometre mesafe kat ettiğini düşünürsek ayın bu hızı jetlerden çok çok yüksektir.
Ay bu hızlı dönme sayesinde bir merkez kaç kuvvetini elde eder. Dünya ayı çekerken ay bu merkez kaç kuvveti yüzünden fırlayıp uzaya kaçmak ister. Bu iki kuvvet arasında tam bir denge kurulduğundan ay ne dünyaya düşer ne de fırlayıp uzaya gider. Eğer dünyanın çekim kuvveti biraz daha fazla olsaydı ay dünya üzerine düşerdi veya ayın merkez kaç kuvveti biraz daha fazla olsaydı ay uzaya fırlar giderdi. Dünya ve ay arasındaki yer çekimi ve merkez kaç kuvveti ilişkisi kainattaki büyük küçük bütün kürelerde vardır. Örneğin güneş çekim kuvvetiyle dünyayı kendine çeker. Dünya ise merkez kaç kuvvetiyle uzaya fırlamak ister. Bu iki kuvvet arasındaki denge sayesinde dünya güneşe belli bir mesafede durur ve güneş etrafındaki yörüngesinde saniyede 30 km hızla gezer. 29. Dünyanın bir yılda güneş etrafında çizdiği daire ortalama 950 milyon kilometredir. Bu iki kuvvetten birinin artması veya eksilmesi ya dünyanın güneşe çarpmasına ya da dünyanın yörüngesinden çıkıp uzaya fırlamasına sebep olur. Aynı ilişki güneş ile diğer gezegenler arasında da vardır. Fakat her gezegenin kütlesi, dönme hızı ve güneşe uzaklığı farklı olduğundan güneşin bunlara uyguladığı çekimle onların merkez kaç kuvvetleri farklı farklıdır. 30 Paul Davies, Tanrı ve Yeni Fizik İM Yayınları, sayfa 52. Güneş ve gezegenler arasındaki çekim kuvveti Güneş sisteminde dengeli bir birlik ve bütünlük sağlamaktadır. Bazı bilim adamları Güneş sistemindeki dengenin oluşması için sisteme bir tür dizayn yapıldığını söylemişlerdir. Bazı bilim adamları da Güneş sistemi gerçek manada bir sistemdir. Gezegenlerin yalnızca gelişigüzel bir topluluğu değildir. 31 Taşkın Tuna, Güneş Sistemi, sayfa 66 demişlerdir. Güneş sistemindeki dengeleme faaliyeti aslında Samanyolu galaksisinin merkezi ile galaksideki bütün yıldızlar arasında da mevcuttur. Hatta feza alemindeki bütün yıldızlar ve galaksilerde de bu özellikler müşahede edilmektedir. Kütleler arasındaki çekim kuvvetiyle merkez kaç kuvveti arasında dengeler kurularak uzaydaki kütleler arasında organik bir bütünlük oluşturulmuştur. Uzayda bulunan farklı büyüklükteki milyonlarca gök cismi niçin kendi etrafında ve belli bir yörüngede döner? Çekim gücü ve merkez kaç kuvvet arasındaki dengeli ilişkiyle niçin ve nasıl bir araya gelmişler ve bu sistemli yapıları nasıl oluşturmuşlardır? Niçin belli bir düzen dahilinde hareket etmektedirler? Bilim adamları bu sorulara değişik cevaplar vermişse de cevapların hepsi ihtimal düzeyinde kalmış, kesin ve net bir şey söylenememiştir. Gök cisimlerinin bu durumları açıkça Allah'ın varlığını göstermektedir. Çünkü bu devasa düzen incelendiğinde bu düzenin harikulade bir plana göre tanzim edildiği ve planın arkasında ilim, irade ve kudret sahibi bir zatın olması gerektiğini açıkça anlaşılmaktadır. Bu harikulade düzenin tesadüfen oluşması mümkün değildir. Çünkü tesadüf bir kere olur, iki kere olur. Fakat milyonlarca defa tekrarlanan düzenli ilişkiler asla tesadüf olmaz. Bunun tesadüf olduğunu iddia etmek yalnızca bir iddia ve bir kabul olur. Delil ve ispatın konusu olamaz.
Görünüşte çekim kuvveti bütün yıldızlar arası ilişkiyi sağlayıp kainatta bir bütünlüğün ortaya çıkmasına netice veriyorsa da hakikatte bütün bunların arkasında Allah'ın sonsuz ilmi, iradesi, gücü ve kudreti vardır. Çekim kuvveti sebeptir fakat asıl tesir eden, her şeyi çekip çeviren kudreti ilahiyedir. Cenab-ı Hak'tır. Okuma parçası, saat, yıldızlar ve hücre. Bir gün bir ateist İngiliz rektör William Paley'e Tanrı'nın olmadığını iddia ederek ondan bu iddiasını çürütmesini istedi. Paley gayet sakin bir şekilde cebinden saatini çıkardı, içini açtı. Adama gösterdi ve şöyle dedi. Eğer ben sana bu zembereğin, çarkların ve yayların kendi kendilerini oluşturup bu saatin içine girerek kendi istekleri doğrultusunda çalışmaya başladıklarını söylesem, benim zekamdan şüphe etmez misin? Tabii ki edersin. Ama bir de yıldızlara bak. Hepsi mükemmel bir şekilde kendi yörüngesinde hareket ediyor. Güneşin etrafındaki gezegenler ve dünya hep birlikte her gün milyarlarca kilometre yol kat ediyorlar. Her yıldız kendi aleminin güneşidir. Uzayda gezegenleriyle beraber dolaşmaktadır. Fakat bu kalabalık yıldızlarda ne bir çarpışma, ne bir bozukluk, ne de bir karışıklık vardır. Hepsi sessizce, kontrollü ve düzenli bir şekilde işliyorlar. Şimdi söyle bana, bunların kendi kendine ortaya çıktığına inanmak mı, yoksa bunları birisinin yaptığına inanmak mı daha kolaydır? 32. Dale Carnegie Public Speaking and Influencing Men in Business, Associated Press, New York, 1939, sayfa 390. Makro alem dediğimiz gökyüzünde yıldızlar adeta büyük bir saatin parçaları gibi çalışmaktadırlar. Fakat bu yalnızca yıldızlara has bir şey değildir. Mikro alemdeki hücreler de onlardan farklı değildir. Bu konuda Carl Sagan şöyle diyor. Atalarımız yeryüzünde yaşam mekanizmasının düzenine, organizma yapılarının işlevlerini yerine getirişine bakarak bunda büyük bir mucit gördüler. En basit yapılı tek hücreli organizma bile en mükemmel cep saatinden daha karmaşık bir makinedir. Saatlerin parçaları kendiliğinden bir araya gelmedikleri gibi dedelerimizin saatleri küçük aşamalarla kendiliklerinden bugünkü saatlere dönüşmezler. Saatin bir yapımcısı vardır. 33. Carl Sagan, Kozmos, Kesim Ajans, Altın Kitaplar, 1982, sayfa 43. Sagan böyle söylerken atalarını kastetmiştir. Kendisi bir ateisttir. Hülasa makro ve mikro alemlerdeki bütün varlıklar düzenli çalışmalarıyla kendilerini icat eden ve düzene sokan bir zatı göstermektedirler. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar. İyi akşamlar. Allah rızası için El Fatiha.